Geçtiğimiz hafta o ünlü 12-12-12 fenomenini de geride bıraktık. O günü herkes daha bir özel ele aldı. Sosyal medyanın temel gündemlerinden birisiydi. Hatta onlarca çift özellikle o gün evlenmek için nikah tarihini hem de çok önceden o güne denk getirmeye çalıştı. Ancak o güne denk gelen bir başka olay daha vardı. O gün dünyanın dört bir yanındaki taşımacılık işçileri Türkiye'de çok uzun süreden beri direnen tümtis üyesi DHL işçileri için birleşti.
Anayasal haklarını kullanarak tümtis Sendikası'na üye oldukları için işten çıkarılan DHL işçilerinin direnişi 180 gündür devam ediyor. Uluslararası Taşımacılık İşçileri Federasyonu, Kanada'da yaptığı toplantıda Türkiye'deki DHL işçilerinin mücadelesiyle dayanışma kararı aldı. Alınan karar üzerine dünyanın her tarafında onlarca ülkede binlerce işçinin katılımıyla eş zamanlı olarak eylemler gerçekleştirildi. Dünyanın birçok yerinde yapılan destek eylemlerini cevapsız bırakmayan DHL işçileri, sendikaları tümtis öncülüğünde DHL Global Kavacık Yönetim Binası önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. İşçiler adına açıklama yapan tümtis Genel Başkanı Kenan Öztürk, Türkiye'de de İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa, Gaziantep ve Mersin illerinde düzenlenen eylemlerle DHL işçilerine destek verildiğini söyledi. Öztürk, dünyanın birçok ülkesinde ve ülkemizde alanlara çıkan emekçiler, DHL işvereninin bu düşmanca tutumunda ısrar etmesi halinde bu eylemlerini güçlendirerek ve geliştirerek devam ettirecektir dedi. Mücadelenin artık sadece Türkiye'deki DHL işçilerinin mücadelesi olmaktan çıkmış olduğunu belirten Öztürk, DHL işçilerinin mücadelesinin artık dünyada bütün taşımacılık emekçilerinin mücadelesi haline geldiğini ifade etti. Öztürk açıklamasında DHL işçilerinin mücadelesini sonuna kadar sürdüreceğini söyleyerek, kardeş sendikaları ve demokratik kitle örgütlerini DHL işçilerle dayanışmaya çağırıyoruz dedi. DHL işçileri sadece İstanbul'da değil, Ankara, İzmir, Mersin, Adana, Bursa ve Gaziantep'te de dayanışma eylemlerini cevapsız bırakmadı. Dünyanın birçok yerinde yapılan destek eylemlerinden ilki ise Belçika'da gerçekleşti. Belçika, Hollanda, Britanya, Norveç ve Bulgaristan'dan 50'den fazla sendika yetkilisi ve aktivist DHL Mechelen dağıtım merkezi girişini bloke etti. Yemen'de Aden Limanı'nda örgütlü olan sendika üyeleri liman yönetim binası önünde Türkiye DHL işçileriyle dayanışma içinde olduklarını belirten bir açıklama gerçekleştirdi. Kuzey Avrupa'da da taşıma işçileri üyeleri İstanbul'daki sınıf kardeşlerine dayanışma mesajları gönderdi.
Merhaba arkadaşlar. Şu an grevdeki Türkiye Motorlu Taşıt İşçileri Sendikası DHL üyelerine Norveç, İsveç ve Danimarka'daki motorlu taşıt işçilerinden selamlar.
Kolombiya'da DHL'in merkezi önünde bulunan işçiler bir basın açıklaması yaparak eylem gerçekleştirdiler. Bulgaristan'da FTUB Sendikası, DHL müşterilerine ve DHL Bulgaristan yönetimine Türkiye'deki durumu anlatan ve protesto eden posta kartları gönderdi.
İngiltere'de Unite Sendikası üyeleri Türkiye DHL işçileriyle dayanışma için eylem yaptılar.
That they should respect workers' rights throughout worldwide. Whilst they do enjoy decent relationships with many countries around the world, in Turkey, Turkish workers took upon themselves to organise themselves, and DHL attacked them in there, and indeed 23 workers in Turkey.
Burada konuşan sendika yöneticisi Matt Draper, tümtis üyesi olduğu için işten atılan DHL işçileriyle dayanışma içinde olacaklarını vurgularken, DHL yönetimine de sendikal haklara saygı göstermesi ve atılan işçileri sendikalı olarak tekrar işe geri alması çağrısı yaptı.
They've been to the courts and it's been proven that DHL
İtalya'da DHL yönetimiyle yapılan toplantıda Filt Cegil Sendikası DHL Türkiye sorunu da gündeme taşıdı ve DHL İtalya yönetimi sendika tarafından yöneltilen sorulara 17 Aralık tarihine kadar cevap vermek durumunda. Almanya'da Verdi Sendikası DHL Türkiye işçileriyle dayanışmalarını bir kez daha ilan eden ve DHL'in uluslararası anlaşmalara ve kendi kurumsal sorumluluk ilkelerine olan bağlılığını Türkiye'de de yerine getirmesini talep eden ulusal bir mektup eylemi gerçekleştirdi. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri, Arjantin, Gana, İsviçre, Malawi, Mozambik, Finlandiya, Japonya, Avustralya ve Fransa gibi ülkelerde de DHL işçileriyle dayanışma eylemleri gerçekleştirildi.